Allah. Ha, o neydi lan? Arkadaşlar ne oluyor? Kapımı çaldı, korna mı çaldı? Biri bir şey çaldı. Allah. Bak gene çaldı. Ulan kim geldi lan gene kapıma? Beni kimse uyandırıyorsa vallahi onun kafasını gözünü kıracağım en sonunda. Neredesin? Lan aa.
Metin?
Yaren?
Ya hayatım telefonlarımı açmıyordun da ben de bir kapına geleyim dedim.
Ha tamam be, ben de başka biri sandım ya. Aşkım vallahi kusura bakma. Arkadaşlar sevgilim gelmiş, milyoner sevgilim.
Evet Metin, hadi gidelim istersen, seni arabayla getirmeye geldim, gezelim biraz diye.
Vallahi çok iyi olur ya. Yaren tamamdır. Of, arabanın güzelliğine bak be. Üstü kapanıyor mu bunun?
<laughs> E tabi ya, yağmurda ne yapacaktık ki, üstü kapanmasıydı manyak.
He doğru, haklısın.
Ana şu arabaya bak lan. Bana verin ki arabanı hanımefendi.
He verir. Var mı lan başka isteğin?
Ana bir de senin ölmeni isterim.
Bana bak. Bana bak, git buradan yoksa vallahi seni öldürürüm. Lan git lan buradan. Benim sinirimi bozma.
Ana gidiyorum la, böyle kaba insan olmaz olsun. Bu okulda niye çıkıyorsun ki sen? Hayatım biraz kaba davranmadı mı sence de köylüye?
Yok bu köylerin biraz kafası kırık da yani ondan ya, bak yeni geliyor, gördün mü?
Neyse sinirlenme aşkım, boşver gidelim.
Arkadaşlar vallahi şimdi bir tamam Yaren sen arabada bekle, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam Metin, bekliyorum hadi. Beklemekten bıktım ama ya, sabahtan beri kapının önündeyim zaten.
Tamam canım ya, hemen geliyorum, bekle beni. Arkadaşlar vallahi Yaren gelmiş. Milyoner Yaren arkadaşlar. Bu var ya çok fena zengin arkadaşlar, inanılmaz parası var. Biliyorsunuz arkadaşlar dün Yağmur beni terk etmişti mektup bırakıp ve ben de böyle birini buldum. Ve tabii ki de bunda sevgili oldum arkadaşlar. Çok güzel birisi, çok tatlı birisi. Allah'ım bayıldım bu kıza. Arkadaşlar evi de gördüğünüz gibi şurada bir tane jeti var.
Ulan ben uyandırıyorum uyanmıyorsun. Tabi yarın uyanıyorsun. Ulan var ya sen tam bir manyaksın be oğlum.
Fakir ya, tamam kardeşim kusura bakma. Bugün dükkana sen bak, yarın ben bakarım. Kardeşim görmüyor musun? Kız gelmiş, ben gideyim.
Ulan birader vallahi billahi senin dükkanına bakmaktan bıktım lan.
Kardeşim bir günlük daha, bir günlük daha, tamam mı? Öptüm.
Allah cezanı versin, hadi git.
<laughs> Tamamdır. Hemen geliyorum, tamam mı hayatım?
Nereye gidiyorsun ya?
Hemen kıyafetlerimi değiştirip geliyorum. Arkadaşlar tabii kızın yanına böyle gidemem. Şuradan hemen şöyle kıyafetlerimi giyeyim, hop hoppa. Evet arkadaşlar çok fenayım vallahi. Ulan var ya çok tatlı bir çocuğum ha. Şu güzelliğe, şu yakışıklılığa bir bak lan. Neyse hadi gidelim bakalım. Vallahi arkayı gözlükleri de çektim. Merhaba Yağmur.
Vay canına, tekrardan aşık oldum resmen ya. Şu tatlılığa bir bakar mısın? Çok yakışıklısın ya Metin.
O senin güzelliğin hayatım. Hadi gidelim bakalım. Bas gaza.
Ana para vermeyeceksiniz, önünüzden çekilmem.
Lan çekil önümüzden, beni çıldırma, çekil, indirme aşağı beni.
Ana iyi bakayım bir de tokadı koyayım da yere yıkayım inden hadi.
Ulan sen kaşındın. Gel lan buraya, şimdi seni tokatlayacağım. Gel lan buraya, kaçamazsın evden. Yürü git lan buradan. Beni çıldırtma.
Ana gidiyorum la, tamam özür dilerim.
Allah Allah. Hadi gidelim hayatım.
Tamam Metin, bin şu arabaya hadi gidelim artık, bir türlü gidemedik.
Tamamdır, bindim canım, hadi gidelim bakalım.
Canım uyan artık ya, geldik, hadi kalk.
Allah. Pardon. Nereye geldik Yaren ya? Senin evine neden geldik Yaren? Burada ne işimiz var?
Neden biliyor musun hayatım? Çünkü sana bugün bir teklifim olacak. Bir saniye arabadan ineyim.
Allah Allah, ne teklifiymiş ya bu. Vallahi bizi evinin önüne getirdin. Oo, havuzu da birazcık güzelim mi bugün ya? Yaren ne dersin?
Olabilir Metin ama sana ondan önce güzel bir teklifim var yani. Artık ben seninle birlikte yaşamak istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum. O yüzden bana taşınır mısın acaba?
Ne? Sana taşınır mıyım? Nasıl yani? Evinde mi yaşayacağım yani ya Yaren? Doğru mu söylüyorsun?
Evet Metin, yani evimde yaşamak istersen, benimle yaşamak istersen tabii ki gelebilirsin yani. Evime taşınmaya ne dersin?
Tabii ama bunu ben bir fakirle konuşmam lazım. İyi de hem bir tane yatağın vardır şimdi senin ya.
Hayır, bir tane daha aldım, sen gelirsin belki diye.
Ne? Bir tane daha mı aldın bakayım? Aa, arkadaşlar gerçekten bir tane daha yatak almış. Vay canına arkadaşlar, ne diyeyim sizce? Arkadaşlar evinde yaşamaya başla diyorsanız, yani arkadaşlar bu eve taşın diyorsanız bir yazın yorumlara. Taşınma diyorsanız iki yazın. Ama tabii fakirle konuşmam lazım. Yorumlarınızı yazın bakalım. Herkes de video beğensin ve kanalda olsun. Yani Yaren tamam, bir düşünsem olur mu?
Olur hayatım, vallahi bilmiyorum yani, sen bilirsin tabii ki.
Tamam aşkım vallahi yani bir bakayım ona göre. Bir de fakirle bir haberleşeyim. Tamam mı? Olmadı bir akşam gelirim belki de evine.
Tamam, senden en kısa sürede haber bekliyor olacağım. Ben o zaman eve geçiyorum. Sen de istersen gelirsin canım.
Tamamdır canım, gel öpeyim. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar vallahi billahi eve davet etti beni. Resmen evde yaşa diyor, beraber yaşayalım diyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz sizce, taşınsam mı arkadaşlar? Yarın bir günde evlenirim belki. Arkadaşlar fakir sana bir şey diyeceğim kardeşim.
Ne oldu lan, niye geldin birader, hayırdır?
Kardeşim ne diyor biliyor musun? Sevgilim şey diyor. Evime taşın diyor ya kardeşim. Ne diyeceğim ben buna?
Ulan seni vallahi öldürürüm birader şimdi bak ha.
Niye kardeşim?
Sus lan.
Niye?
Sus lan lan, sus lan.
Tamam kardeşim ya, bir sakin ol. Fakir ne diyeyim kardeşim, iyi de. Yani ikinci yatağı bile almış.
Ben anlamam birader, yok öyle bir dünya. Allah Allah ya, ben tek mi kalacağım ulan?
Kardeşim birazcık idare etsen olmaz mı be şu güzel kardeşini? Hem sana da bir tane manita buluruz zengin. Vallahi hep beraber yaşar gideriz, bir tane villa yaptırırız.
Bak işte o zaman işler değişti birader. <laughs> Tamam ulan tamam.
Tamam değil mi kardeşim? Vallahi bunun var ya sevgilisi, arkadaşı falan da vardır. Onu da sana ayarlarız kardeşim.
Olur vallahi birader.
İyi tamam kardeşim, ben o zaman eşyalarımı hazırlayayım. Artık taşınma vakti geldi arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle eşyalarımızı hazırlayalım arkadaşlar. Hepsini bavullara dolduracağım tabii ki. Arkadaşlar tabii genellerini fakire bırakacağım. Telefonumu alayım arkadaşlar. Şuradan birazcık elmas alayım. Zaten elmastan bol ne var. Tam gerisi kalsın fakir arkadaşlar. Ama şuradan birazcık daha şunlardan alayım ya. Fakire bunlar fazla. Neyse şöyle koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şunu da şöyle açalım arkadaşlar. Bunu da şunu koyalım. Tabii laptopumu da alayım arkadaşlar. Bir de televizyon da yok. Gerçi televizyon orada var. Hem de devasa bir televizyon var biliyorsunuz.
Tamam, bunlar yeterli arkadaşlar. Şimdi bakalım, gidiyorum sevgilimin yanına, evine taşınıyorum. Ulan çok garip bir dünya bu. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle. Hadi ben gider kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz birader.
Ana nereye gidiyorsun lan eşeği eşeği?
Ya sabır ya, ya sabır ya. Allah'ım sabır eyle ya Rabbim.
Ana ne oldu lan zoruna mı gitti? Geldi kafanı gözünü bir tane kırayım, yanında manitam vardı diye bir şey demedim.
E demek öyle. Gel lan buraya. Ne diyorsun lan sen?
Ana elini kolunu diyor.
Allah seni belanı versin. Gel lan buraya, seni şimdi öldüreceğim. Gel, elimden kimse alamayacak seni. Gel lan buraya. Of ya. Gel lan buraya, seni şimdi geberteceğim. Aa, evet arkadaşlar, işini bitirdim lavuğun. Vallahi benim canımı çok sıktı. Ha ya Yaren merhaba. Sevgilim ne haber?
Hayır inanmıyorum, gerçekten mi Metin?
Evet vallahi evinde artık kalmaya geldim. Bundan sonra sana taşınıyorum. Her şeyimi aldım.
Ay çok mutluyum şu anda. Seninle birlikte uçak yolculuğuna çıkmak için çok sabırsızlanıyorum.
Ne uçak yolculuğu mu? Bir saniye bir saniye. Bu uçakla mı yani?
Evet, sana bir tane de araba almak istiyorum biliyor musun? Hediye olarak doğum günün ne zaman?
Doğum günüm 23 Haziran. Gerçekten mi yani? Yaren emin misin?
Evet hayatım, tabii ki de eminim ya. Hadi eve geçelim, sana bir kahvaltı hazırlayayım.
İyi hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda akşam oldu. Şimdi yemeğe oturacağız arkadaşlar. Vallahi sevgilim 10 numara yemekler yaptı. Elleri de marifetli hem de zengin.
Ay çok teşekkür ederim Metin. Afiyet bal şeker olsun hayatım. Hadi ye de yatalım artık.
Haklısın aşkım vallahi, yiyeyim de yatalım. Arkadaşlar oh vallahi baya güzel. Oh arkadaşlar bayağı doydum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vallahi şimdi yatacağız uyuyacağız. Değil mi hayatım?
Evet aşkım, hadi yatalım artık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yattı. Ben de yatayım şuraya. Oo. Oh, Allah. Kim geldi lan? Arkadaşlar biri geldi. Hayatım biri geldi.
Hayatım kim geldi bak bakalım bir.
Tamam bakayım ya. Kim o? Kimsiniz beyefendi?
Merhaba. Ne yaptınız, siz kimsiniz asıl?
Ben Yaren Hanım'ın sevgilisiyim. Hayırdır?
Ha, pardon efendim, Yaren Hanım'ın parasını getirdik de buyurun.
Ha bakayım. Oha! İnanmıyorum. Ulan bunlar 1000 dolar. Arkadaşlar yok artık. Tamam beyefendi, kolay gelsin.
Sağ olun beyefendi, iyi günler.
Arkadaşlar inanmıyorum. Oh Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şuna bakın. Hayatım sana bir tane kasa geldi ve içinde 1000 dolarlar var bir sürü.
Tamam hayatım. Onları bir yere saklarsın sen.
Arkadaşlar tamam canım. Arkadaşlar parayı alıp kaçsam mı ne yapsam lan? Şaka yaptım tabii ki öyle bir şey yapmam arkadaşlar. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bunlar çok değerli paralar. Bunları var ya görenler çıldırır arkadaşlar ya. Allah, bu eve bir tane koruma tutmamız lazım. Bu eve koruma tut diyorsanız 3 yazın. Bir tane bu eve koruma tutalım. Neyse canım, ben dükkana gidiyorum da senin arabanda gidebilir miyim?
Tamam aşkım, gidebilirsin, dikkatli ol.
Tamamdır hayatım. Hadi gittim ben. Evet arkadaşlar, şimdi Porsche biliyoruz. Ulan amma da yakıştı ha bana da. Vallahi billahi. Evet arkadaşlar, şimdi basıyorum gaza. Oh arkadaşlar, şimdi şöyle dükkanın önüne doğru gidelim bakalım. Fakir dükkanı açmadıysa ona vallahi bir ton fırça atacağım. Evet arkadaşlar, bakalım. Fakir kardeşim merhaba.
Ulan şuna bak, araba çıkmış altına bir de.
Yok kardeşim ya, sevgilimin arabası nasıl ama yakışmış mı?
Yakışmış birader, hadi çalışalım birader ya, yeter artık ben sıkıldım.
Tamam kardeşim, bugünlük de ben çalışayım. Evet deadpies ailesi, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelin. Bu videoda arkadaşlar sevgilim, yeni sevgilim, milyoner sevgilimin arkadaşlar yanına taşındım. Ve bir dahaki videoda jetle yolculuk yapmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım sağ sol iki tıkla tıkla tıkla. O iki tane tıklayarak da diğer videoların hepinizi seviyorum, hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Abone ol butonuna basın. Ortadan ve kanalıma da abone olup bildirimleri açtıktan sonra arkadaşlar videoyu da beğenin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay biraderler, görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.